beş milyon euro yakmışım.
Durdum yelkenimi rüzgarında.
Sana olan sevgimden beni... Sır.
Seni çok özledim sana.
Durdum, korktum yalnızlıktan.
Sana tokat atmış. Demek ki haklıymış ki elleri dert görmesin.
Durdum, korktum yalnızlıktan.
Benim kocam Fatih Şekercizade.
Bıraktım her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi?
Ailesi tarafından, mirasından da, soyadından da, her şeyinden de men edildi. Sırf bana olan sevgisinden dolayı ha, yanlış anlama.
Yok mu hiç cesaretin, içimde emanetin?
İçin defalarca ölüme meydan okudum. O da aynısını yaptı. Yine olsun yine yaparız.
Bekledim çok, gelmedin.
Karıcığım merak etme, kocan yanında. Ezermek yok, tamam mı?
Bilmezdim nedir doğru, nedir yalan. Yanımdayken durmuştu zaman.
Ölmeyeceksin.
Bitti, masal bitti, hayal bitti rüyam.
Çünkü bana yalan söylüyorsun.
Şimdi nerede o kahraman?
Ben Deli Şevket'in kızıyım. Beni bununla korkutamazsın.
Şimdi nerede o kahraman? Bıraktım her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi?
O bizim oğlumuz.
Yok mu hiç cesaretin, içimde emanetin? Bekledim çok, gelmedin.